Evet sayın seyirciler, dünyada ve özellikle de Orta Doğu'da son dönemde yaşanan gelişmeler ve Türkiye'nin bu gelişmeler karşısındaki tavrı ve uyguladığı politikalar Ankara'nın artık bir dünya lideri konumuna doğru hızla ilerlediği şeklinde yorumlanıyor. Bu yorumu Türkiye'de olduğu kadar dünyada da yapan çok sayıda kişi, kuruluş ve hatta ülke var. İşte bu yorumu yapanlardan birisi bugün stüdyo konuğumuz. Dünyaca ünlü futurist Profesör David Passig. David Passig, dünyanın ve özellikle de Orta Doğu'nun 21. yüzyılın ikinci yarısında nereye gideceğini incelediği kitabı 2050'de Türkiye'nin Orta Doğu'ya barışı getirebilecek tek ülke olduğunu belirtiyor. İşte tüm bunları konuşacağız ve Profesör Passig'e hemen hoş geldiniz diyelim. Welcome to our show, Mr.
Yayınımıza hoş geldiniz Sayın
Passig.
Thank you very much for hosting.
Passig. Ben teşekkür ederim.
Thank you for being with us. This is the book.
Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.
This is 2050.
İşte kitap bu.
And I know you are talking too many things about the world, the Middle East.
2050 kitabın adı ve tabii ki çok fazla konudan bahsediyorsunuz, dünyadan bahsediyorsunuz, Orta Doğu'dan.
We will talk about that, and we will especially talk about Turkey.
Tabii ki bunlardan bahsedeceğiz ama özellikle Türkiye'den bahsedeceğiz.
How do you foresee Turkey's future? But let me ask you this.
Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
What makes you so interested?
Bunu soracağım tabii ki ama şunu sormak istiyorum.
What makes you be so interested in Turkey?
Sizin Türkiye ile bu kadar ilgili olmanızın sebebi nedir acaba?
Well, this was not my main interest.
Tabii ki bu benim ana ilgi alanım Türkiye değildi ama öncelikle
I was interested in, first of all, to understand the conflicts that are going to shape the 21st century, generally speaking.
21. yüzyılı şekillendirecek olan çatışmaları anlamaya çalıştım genel olarak söylersek.
Okay. And then I was also interested in how those huge conflicts are going to be reflected specifically in the Middle East and much more specifically in Israel, because I'm an Israeli.
Ve aynı zamanda bu büyük çatışmaların spesifik olarak Orta Doğu'ya nasıl etki edeceğini ve ben bir İsrail olduğum için İsrail'i nasıl etkileyeceğini inceledim.
Yeah. So the more I progressed in my analysis, I discovered that Turkey is becoming a very important and major superpower, regional superpower in the 21st century.
Ve analizlerimde ilerledikçe Türkiye'nin giderek daha da önemli bir oyuncu ve bölgesel bir süper güç haline geldiğini gördüm 21.
And that I came out to understand that Turkey is a superpower, not because I was looking at Turkey, I was looking at the world, and then I figured out that this is something unusual that is happening.
yüzyılda. Ve bu noktadan hareketle Türkiye'nin bir süper güç haline geldiğini gördüm. Sadece Türkiye'ye baktığım için bu kararı vermedim, dünyaya baktım ve bu durumun sıra dışı bir durum orada olduğunu gördüm.
And then I realized this is not unusual because Turkey <laughs> was always a superpower in this region.
Ama o kadar da sıra dışı değil çünkü Türkiye bölgede her zaman bir süper güçtü.
<laughs>
That's nice to hear.
Evet, tabii bunu
To hear, of course.
Exactly.
duymak güzel kesinlikle.
And let's talk about the book then.
Peki kitaptan bahsedelim öyleyse tabii ki.
I mean, about the book, Turkey especially.
Kitaptan ve özellikle Türkiye'den tabii ki.
How do you see Turkey in, let's say, 2020?
Türkiye'yi 2020'lerde nasıl görüyorsunuz?
The major trends that are shaping the next decade or two
Şu anda önümüzdeki 10-20 yılı şekillendiren trendlere bakacak olursak bu Rusya'nın tekrar yükselişi diyebiliriz.
is the resurgence of Russia. Russia did not accept its collapse
Ve Rusya
Okay.
in 1991.
çöküşünü kabullenmedi. 1991 yılındaki çöküşünü hala kabullenmiş değiller ve bu sebeple çok fazla güç topluyorlar, gerek ekonomik olsun ve jeopolitik olsun ve yine
So they are getting much more power economically and geopolitically, and they are threatening again the Eastern Europeans.
Doğu Avrupalıları tehdit etmeye başladılar.
Of course, the US is trying to contain that resurgence.
Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri de bu durumu kontrol altında tutmaya çalışıyor ve bunu yapmanın en iyi şekli de yeni müttefikler bulmak olacaktır ya da
So the best way to do it is to look for new allies or old allies and strengthen their force to counterbalance that resurgence.
eski müttefiklerinin güçlerini artırmak olacaktır.
And Turkey is becoming again that force that can counterbalance.
Tabii ki Türkiye'de yine dengeyi sağlayabilecek ya da dengeyi bozabilecek ülke halinde, aynı zamanda hem Rusya için hemen diğer konularda İran konusunda ya da Orta Doğu'daki çöken devletler konusunda dengeyi sağlayacak ülke konumunda ve çok uzun vadede bu durumdan çıkmaları uzun sürecek.
On the one hand, counterbalance Russia, on the other hand, counterbalance other issues in Iran and in the collapsing states that are in the Middle East, which are going through a very difficult time, and it's going to take decades in order for them to get out from it. So the US needs balancing power.
10 yıllar gibi sürelerden bahsediyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki son derece önemli ilişkiler var.
Okay. For millennia, Turkey used to take that role. For the last 90 years, Turkey was asleep.
Son 100 yıl içerisinde jeopolitik olarak Türkiye uyuyordu diyebiliriz ama doğal liderlik, tarihi liderlik rolünü tekrar oynamaya başlayacak diyebiliriz bölgede.
Geopolitically, now it's regaining its natural role in history in this region. And the US is going to help Turkey to take again that role.
Ve Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin tekrar bu rolü ele geçirmeye yardım edebilecektir.
So do you think what is happening right now in the Middle East, in Tunisia, Libya, and Egypt, and Syria,
Peki şu anda Orta Doğu'da ne oluyor? Tunus'ta, Libya'da, Suriye'de görüyoruz.
as you mentioned, those countries are started to collapse.
Sizin de bahsettiğiniz gibi bu ülkeler çöküş yolundalar sizin
So that's what we're seeing right now. And that's
Exactly.
dediğiniz gibi. Şu anda bunu görebiliyoruz ve Türkiye'nin de bu ülkelerin bu durumdan kurtulmasına yardım ettiği olayı
what we are seeing. Turkey is helping them to get out of this dilemma, I would say. So this has already started.
Yes, and that's what's make the methodology I use in this book really fascinating, because when I spoke about it 10 and 15 years ago, people thought, this is crazy, where are you taking it from?
şu anda başlamış, öyle değil mi? Evet, işte zaten kullandığım metodolojinin son derece enteresan olmasının sebebi de bu. Çünkü 10-15 yıl önce ben bundan bahsettiğimde insanlar bunun saçmalık olduğunu düşünüyorlardı.
And I said, look, these are forces that are working.
Bunu nereden buldunuz diyorlardı.
It might take a decade, it might take a little bit more, but this is natural phenomena.
Ben de bu güçler şu anda işlemekte ve 10 yıl belki daha fazla sürecek ama bu doğal bir süreç dedim.
Those countries, all these variables, economic variables, human variables, cultural variables, are not in their favor.
Çünkü bu ülkelerin hepsi farklı değişkenlere bağlı, ekonomik, kültürel ve sosyal.
It's only a matter of time in which we are going to see collapse.
Bu değişkenlerin hiçbiri onların yararına değil ve önümüzdeki yıllarda bir çöküş göreceğiz demiştim.
And nobody would like to see collapsing nations.
Ve hiç kimse ülkelerin çökmesini görmek istemez.
It's against all our interests. And I said that Turkey would have to take a role in balancing, in helping those people, whether they like it or not.
Herkesin çıkarlarına aykırıdır bu durum. Ve ben o zaman demiştim ki Türkiye dengeleme hususunda bu insanlara yardım etmek konusunda bir rol oynayacak demiştim.
This is what's going to happen. And it's happening.
Bu halklar istese de ya da istemese de ve bu da gerçekleşiyor şu anda.
And in your book, if I'm mistaken, please do correct me. You said Turkey is the only country that could bring peace in the Middle East.
Hatalıysam düzeltin ama kitabınızda şöyle bir şey söylüyorsunuz. Türkiye'nin Orta Doğu'ya barış getirebilecek tek ülke olduğunu söylüyorsunuz.
Exactly. Not the Europeans, not the US.
Evet, kesinlikle.
They are not alert enough to the nuances,
Avrupalılar değil, Amerikalılar değil. Onlar yeterince tetikte değiller yeni
Okay.
cultural, religious ones.
cevaplara, kültürel, dinsel cevaplara
Turkey is between East and West and can bridge a lot of things.
açık değiller. Türkiye Doğu ve Batı'nın arasındaki konumuyla birçok engeli aşabilir ve özellikle jeopolitik durumu düşünecek olursak Orta Doğu'daki ülkelerin büyük bir çoğunluğu çok kötü durumdalar ve
And specifically in the geopolitical situation in which most of the countries in the Middle East are in very bad state, the political clout, the economic clout of Turkey and good relationships with Israel are the window of opportunity in which Turkey can play a very positive role in bringing the parties to sign some kind of a peace accord.
Türkiye'nin ekonomik ve politik etkisi çok önemli. İsrail'le iyi ilişkiler son derece önemli bir fırsattır. Türkiye'de son derece olumlu bir rol de oynayabilir. Burada tarafların belli bir barış anlaşması için son derece olumlu olacaktır Türkiye'nin tarafları bir araya getirmesi ve bunun için de Türkiye bunu yapabilecek gerekli baskıyı sağlayabilecek, etkiyi sağlayabilecek
It might take some time, but the only entity that has the leverage to do that work, to do that very difficult challenge, I believe is only Turkey.
So let's talk about Turkey again, and let's talk about 2020s and maybe even further.
tek ülke Türkiye diye düşünüyorum. Yine Türkiye'den bahsedelim, 2020'lerden ve belki de biraz daha ilerlere bakacak olursak.
How do you define Turkey's role in those years?
Türkiye'nin rolünü nasıl ifade edebilirsiniz 2020'lerde ve sonrasında?
Do you say that Turkey will be a regional power, or is Turkey going to be a world leader in, let's say, 2030s?
Sizce Türkiye bölgesel bir güç mü olacak? Yoksa Türkiye gücünü daha da ilerleterek 2030'larda bir dünya lideri konumuna gelecek mi sizce?
20s, it's going to be a regional superpower, regional.
Regional superpower.
2020'lerde Türkiye bölgesel bir süper güç olacak.
As it was always during history.
Süper güç olacak değil mi?
Okay.
Evet, tarih boyunca Türkiye zaten bir süper güçtü bölgesel olarak.
By the 40s, it's gaining enough political, economic, and military strength that it will raise to be a power that needs and would like to deal with the real superpowers of the mid-21st century.
Ve 2040'larda politik, ekonomik ve askeri nüfuzunu ve gücünü arttıracak ve bunların sonucunda da öyle bir güç haline gelecek ki gerçek süper güçlerle 21.
Now, if Turkey will calculate its steps very carefully, very wisely, then it will be part of the superpowers.
yüzyılda karşı karşıya gelebilecek duruma gelecek. Eğer Türkiye adımlarını son derece akıllıca hesaplarsa, bilgece yaparsa bunları süper güçlerin bir parçası olacaktır.
If it will do mistakes, it will raise tension with the real superpowers.
Tabii ki hatalar yaparsa bu hatalar gerçek süper güçlerle gerginlikler ortaya koyacaktır.
In my book, I'm saying that it might miscalculate.
Ben kitabımda bazı hatalar, yanlış hesaplar yapılabileceğini düşünüyorum.
Might. How do you say that? Because if you go and compare,
Ne gibi yanlışlıklar acaba? Eğer tarihe bakacak olursak ve tarihle karşılaştıracak olursak,
you see that the US needs a counterbalance.
Amerika Birleşik Devletleri'nin her zaman bir karşı ağırlığa ihtiyacı olduğunu görüyoruz ama
But still, in the first mid-century of this century, the US is still almost the only superpower.
yüzyılın, içinde bulunduğumuz yüzyılın ilk yarısına bakacak olursak Amerika'da, dünyada sadece Amerika'nın süper güç olarak var olduğunu görüyoruz ama 21.
By the mid-21st century, other nations are becoming strong enough in order to really challenge the
yüzyılın ilk yarısında diğer ülkelerin de güçlendiğini ve Amerika Birleşik
The only leader.
only superpower.
Devletleri'nin tek süper güce karşı durabilecek hale geleceklerini görüyoruz.
So it will be Brazil, it will be Turkey, it will be again Japan, and
İşte burada Brezilya olacak, Türkiye olacak, yine Japonya'dan bahsetmek mümkün.
China?
Çin peki?
China. I believe they are going to go in the 20s very difficult time against what
Bence Çin 2020'lerde son derece zor günler bekliyor Çin'i.
The others.
people are saying, because people are using a methodology we call linear extrapolation.
Şu anda insanların düşündüğünün aksine, çünkü insanlar şu anda lineer bir düşünce yapısıyla yaklaşıyorlar ve tarih kesinlikle böyle değildir.
I don't believe in that methodology. Things in history are taking curves, ups and downs.
Okay.
And we're looking, there are a lot of data that is coming from China that is really raising a lot of doubts about the prosperity, the prospects of China.
İnişli çıkışlı bir hareket sergiler tarih ve şu anda Çin'den gelen görüntü son derece şüphe oluşturan bir gelecek resmi çiziyor.
That, for example, in about 20 years, there will be about 40% of the Chinese population, elder people, 65 years and older, with one child.
Çünkü Çin'in refah açısından böyle bir düşünce var. Önümüzdeki 20 yıl içerisinde Çinlilerin %40'ı 65 yaş ve daha yaşlı insanlar olacak ve sadece tek bir çocuk olacak aile başına.
There is no single nation on earth that can deal with that challenge economically and politically, internally.
Dünyada böyle bir şekilde devam edebilecek, bu zorluğun üstesinden gelebilecek hiçbir ülke yok. Ekonomik ve politik olarak yurt içinde çok sorunlar bekliyor Çin'i ve bu sorunlarda son derece zorlu sorunlar enerjisini çalacak Çin'in ve büyük resmin ve dünyadaki konumundan bir şeyler götürecek diye düşünüyorum.
So there will be some troubles. And those troubles will take a lot of energy from the government to take care of their internal affairs, and China will not be part of the big interest of the world. So that's why I believe at this point that China is a secondary player on this.
Şu anda Çin'in ikinci bir aktör olduğunu düşünüyorum ve
The first and the most important players will be Japan again, and Japan because they have a lot of needs that they will have to take care of.
öncelikle en önemli aktörler Japon olacak, Japonya gibi ülkeler olacak. Çünkü Japonların ihtiyaçları
They need energy, very unusual than any other country.
karşılanmak zorunda, enerji ihtiyaçları çok fazla. Diğer ülkelerden çok daha fazla bir enerji ihtiyaçları var ve tabii ki nükleer enerji problemleriyle de karşı karşıyalar.
And specifically, they were thinking they will be able to solve the problem with the nuclear plants, and we have seen what happened with nuclear plants. So there is a lot of tension building up in Japan, and they will need resources from many places.
Biliyorsunuz deprem sonrasında gördük başlarına gelenleri. Şu anda çok fazla gerginlik var Japonya'da ve son derece farklı yerlerden kaynağa ihtiyacı olacak Japonya'nın ve Asya'da tarih boyunca Amerika'yı da korkutmuş bir ülkedir Japonya ve Japonya'da müttefikler arayacak ve Türkiye'de doğal bir müttefiki olarak görecektir Japonya.
And Japan was always frightening many people in Asia, in history, and the US is also frightened from it. So Japan will look for allies, and they will see Turkey as a natural ally. Now, if Turkey will miscalculate, then it will raise tension with the US.
Eğer burada Türkiye yanlış bir hesap yaparsa, bir hesap hatası yaparsa bu Amerika ile Türkiye arasındaki gerginliği artıracaktır.
Those kind of books or those analysis is actually, it's not to predict the future.
Bu tarz analizler tabii ki geleceği ortaya koymak olamaz.
This is not the reason. The reason is to see the opportunities and take those opportunities in our hand and see
Buradaki asıl amaç fırsatları görebilmek ve ortaya koymaktır. Fırsatlardan faydalanabilmek için bunları önceden görebilmektir.
the challenges that we should avoid.
Aynı zamanda kaçınmamız gereken zorlukları ve engelleri de görebilirsek önceden bunları onlardan uzak durabiliriz.
And we can avoid those challenges beforehand. This is the idea. It's not really. People think that futurists
Yani biz
Yeah, that's what
are looking to see the future.
gelecek bilimlerin geleceği gördüğümüzü düşünüyorlar ama bizim asıl yapmaya çalıştığımız şey engellerden uzak durmak ve kaçınmak.
I was going to ask you. Well, that would be my last question, but while we're talking, people, I mean, most people think that futurists are the oracles.
Ben de size bunu soracaktım. Son sorum bu olacaktı. İnsanlar fütüristlerin, gelecek bilimlerin, bilimcilerin kahin olduğunu, kahinlik yaptığını düşünüyorlar.
Do you believe that? I mean, you don't believe that, of course, as an academic.
Tabii ki siz böyle bir şeye inanmıyorsunuz, böyle bir şey söylemiyorsunuz.
How do you work? I mean, how do the futurists work?
Peki çalışmalarınız ne şekilde gerçekleşiyor?
Future studies, by the way, the name of the discipline is not future, futures studies.
Fütüristler ve gelecek bilimciler, gelecek bilimi
We study the possibilities that exist or the probabilities that exist, and we tend to give those possibilities and probabilities numbers.
ismi itibariyle gelecek bilimlerini içerir ve biz buradaki olasılıkları ve olasılıkları rakamlandırarak bir bilimsel olarak ortaya koyarız ve ifade ederiz.
And this is a branch of a different discipline, another discipline in science, which is called systems theories.
Bu ayrı bir disiplindir ve sistem teorisi adı altındaki başka bir bölümdür.
We are actually trying to study how systems are evolving.
Biz sistemlerin ne şekilde evrildiğini inceleriz ve biz gelecek biliminde mantıkları ne şekilde ve sistemlerin ne şekilde evrildiğini anlamaya çalışırız.
And we think the basic assumption in future studies is that there is logic how systems Are evolving. Many people nowadays think that everything is chaotic. Now, already today we know that there is no chaos.
İnsanlar her şeyin kaosla ortaya konduğunu düşünür.
It looks like chaos.
Her şey kaosa benzer ama kaos diye bir şey yoktur.
We know that there is order within what it looks like disorder.
Bizim
You know, in the 80s, there was someone, Prigogine, that received a Nobel Prize just for this idea, that chaos is actually just a higher order within what looks like
kuralsızlık gibi olan şeyin içerisinde aslında kurallar olduğunu öğrendik. Sadece bu fikir için biliyorsunuz 80'lerde Nobel ödülü aldılar. Kaosun
Like a disorder.
disorder. So we are looking at how systems are evolving, and we are developing methodologies with which we are trying to figure out the system.
kaos gibi görünen şeyin içindeki kurallar bütün olduğunu ortaya koymuşlardı. Bizim yapmaya çalıştığımız şey de yeni metodolojiler ortaya koyarak sistemlerin ne şekilde evrildiğini ortaya koymak.
Generally speaking, our methodologies, the validity of our methodologies, are able to give us some 70%, 70,
Genel olarak konuşmak gerekirse bizim metodolojimizin geçerliliği ile biz %70'lik,
Okay.
75%, which is a high percent.
That's a high percentage.
It's
It is
%75'lik bir
not 100%.
high.
We are
Of
yüzde, tabii ki
not,
course.
%100 değil ama yüksek bir yüzde, ama yine de tabii ki her şey çok karmaşık, sistemler hiç basit değildir.
you know, things are very complicated. Systems are, and we are just at the very beginning stage in human history to really understand systems.
İnsan tarihinin başından itibaren sistemleri şu anda yeni yeni anlama konumundayız ve
But still, with the methodologies with 70, 75% reliability,
That is a high
%70,
it's an
percentage.
%75'lik bir metodolojimiz var ve bu inanılmaz bir araç olarak kullanılabilir.
amazing tool with which we can at least not go again and again, do the same mistake we have done in developing technologies,
Aynı hataları zaten bir daha yapmamak için biz bu sistemleri kullanıyoruz. Teknolojileri geliştirirken, ekonomi konusunda, jeopolitik konularda, çatışmalar ve savaşlarda aynı hataları tekrarlamamak için umudumuz bu.
in economies, in geopolitics, in war conflicts. We pray at least not to do again the mistake.
En azından aynı hataları bir daha yapmayalım diyoruz.
But there are opportunities that were not in the past.
Ama tabii ki geçmişte olmayan bazı fırsatlarımız var.
With those kind of new methodologies, we are able to foresee those opportunities and invest beforehand in those opportunities.
Bu metodolojilerle yeni fırsatları önceden görüp yatırım yapabiliyoruz.
And that's what we are doing with a lot of institutes, with a lot of economic institutes and technological.
Tabii ki şu anda birçok kurumumuzla ve birçok ekonomik kuruluşlarla, teknoloji kuruluşlarla birlikte çalışıyoruz.
So myself, I'm specializing in future technologies.
Ben gelecek teknolojileri üzerine uzmanlığım var ve birçok şirkete önceden yardımcı olarak en fazla neyin gelecekte önemli olacağını söyleyerek hangilerine yatırım yapmaları gerektiğini söylüyorum.
So I'm helping a lot of firms beforehand, pinpointing the most interesting future technologies that it is best to invest in them nowadays in order to have large and big fruits in the future.
Çünkü şu anda ne gibi teknolojilerin gelişeceği konusunda mesela birkaç dakikamız daha var.
We have about a couple of minutes. My last question is, we'll talk about Turkey's being a regional superpower in the beginning, which already started.
Bir soru daha sormak istiyorum. Türkiye'nin bölgesel bir süper güç olduğunu söyledik ve bunun da bir başlangıç aşamasında ve başladığını söyledik.
And then, I guess, do you say that Turkey will become a world power who is going to deal with the real superpowers?
Siz de Türkiye'nin bir dünya gücü olarak gerçek süper güçlerin karşısına çıkacağını söylediniz.
Do you, and what data tells you that?
Peki size hangi bilgiler, hangi veriler bunları söylüyor?
There are a lot of economic data that supports the economic clout that Turkey is able to produce in the next 3-4 decades.
Çok fazla ekonomik bilgi var tabii ki. Türkiye'nin önümüzdeki 30-40
3-4 decades.
Yes, it always takes time, okay?
içerisinde ne kadar fazla başarılı olacağını gösteren veriler var.
Exactly.
Tabii ki o kadar uzun mu sürecek?
Recovering and coming back to world stage, it takes decades.
Evet, 30-40 yıl sürecek, yavaş oluyor ama çünkü dünya arenasında çok önemli konuları yeterince akıllıysanız, zekice planlama yaparsanız, sofistike planlar yaparsanız, tabii ki bunlar sadece rakamlar.
Okay, if you calculate carefully and you are wise enough, cunning enough, sophisticated enough. But, and this is just numbers. There are other
Başka hususlar da var, son derece önemli veriler var.
interesting data that is coming from analyzing topography on which
Topografiyi incelediğinizde gelen veriler var.
Turkey is sitting.
Turkey is.
Türkiye'nin şu anda
You know, it used to be for Millennials, being exactly in this place of geography was always a very important crossroad between East and West, between North and East.
Bulunduğu yer binlerce yıldır bu yerde, coğrafi olarak bu yerde özel bir şeyler var. Her zaman son derece önemli bir dört yol ağzıdır. Kuzey, güney, doğu ve batı arasında bir köprüdür.
And it's becoming much more important in the future, this region.
Bu gelecekte bu bölge daha da önem kazanacak ve geçtiğimiz 20-30 yıl içerisinde yaptığımız önemli bir hata vardı dünya işlerinde.
One of the mistakes that we did in the last 20, 30 years in the world affair, since we were speaking a lot about globalization, we have diminished the importance of geography.
Biz küreselleşmeden bahsettik ve bundan bahsederken coğrafyanın önemini göz ardı etmeye başladık.
We thought there is no importance to borders, geography, topography.
Çünkü sınırların önemi yok, coğrafya ve topografinin önemi yok diye düşünmeye başladık ama bunlar gerçekten tekrar kendi önemlerini ortaya koymaya başladılar.
It seems it's becoming back the world stage. Place we are here, the Bosphorus, the seas are much more important than we thought about 20 years ago.
Türkiye'nin bulunduğu yere bakın, İstanbul Boğazı, denizler, biz 20 yıl önce düşündüğümüzden çok daha önemliler aslında.
So a lot of these kind of things we are analyzing.
İşte birçok konu var analiz ettiğimiz.
I hope people will read the book because, in 10 minutes it's
Umarım insanlar
Of course, I
impossible to go
kitabı okurlar.
will read it.
Çünkü 10 dakika içerisinde ifade edebileceğimiz konuların sayısı sınırlı.
over it. You'll see I'm analyzing a lot of data, trying to see a larger picture.
Tabii ki ben mutlaka okuyacağım kitabı ve kitabı okuduklarında gerçek resmi görecekler.
And again, this methodology is not 100% methodology.
Tabii ki %100
The most
Let's make people see that again.
doğru olamaz, gerçek olamaz
exactly.
That's the book.
And the idea is really to open our mind to opportunities.
metodoloji. İşte kitabı da bu şekilde gösterelim. Buradaki amaç fırsatlara aklımızı ve beynimizi açmak.
And the most important thing is not to repeat again and again terrible tragedies.
En önemlisi de aynı hataları tekrar tekrar etmemek ve bu korkunç trajedileri bir daha yaşamak.
20th century was a terrible thing. But in 1910, most of the people thought that the 20th century is going to be the century of peace.
20. yüzyılda inanılmaz trajediler oldu. 1910 yılında birçok insan 20. yüzyılın bir barış yüzyılı olacağını düşünmüştü. Kesinlikle böyle bir şey olmadı.
Terrible.
Evet, inanılmaz korkunç bir yüzyıl geçirdik.
Now, what I said, what I did in this book, I said, if I were in 1910, with the same methodology, could I have predicted that in 4 years there will be a terrible war, that in 10 years,
Bu kitapta söylemeye çalıştığım şey şuydu. Aynı metodoloji ve aynı bilgilerle olsaydım 1910 yıl içerisinde 4 yıl içerisinde inanılmaz bir dünya savaşı çıkacağını ve süper güçlerin 20 yıl sonra bambaşka yerlerde olacağını, 40'larda bir dünya savaşı daha olacağını öngörebilir miydim?
the superpowers will disappear, in 20 years later, another war. And I saw that with that same methodology, I would have predicted at least 60%. I said 60% is enough for me.
Aynı metodolojim olsaydı bence %60'lık bir sistemle, doğrulukla kesinlikle bunları söyleyebilirdim ve 2010 ile 2050
And I took that methodology, and with it, I analyzed from 2010 to 20.
It's great.
yılları arasındaki öngörü de çok önemli olacaktır.
Mr. Passig, thank you so much.
Çok
That was,
Thank you very much for the opportunity.
teşekkür ediyoruz Sayın Passig.
please, this was our pleasure, and thanks a lot.
Ben çok teşekkür ederim.
And I hope everybody reads this book.
Çok zevk aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
And let's see how this 70 or 75%
Umarım herkes bu kitabı okur ve bakalım %70'lik,
Will play out.
will play out. Thank you so much, Mr.
%75'lik
Thank you very much.
Passig. Thank you.
veriler neler getirecek.
Evet sayın seyirciler, Profesör David Passig bizimle birlikteydi. İlginç bir kitap olduğu kesin. Bunu umuyoruz okuyacağız ama